Bir gün Abdülkadir Geylani'nin yanına bir adam gelir ve der ki, "Efendim, başıma büyük bir dert geldi. Ailem ve çocuklarım aç, hiçbir şeyimiz yok. Bana yardım edin." Hazreti Geylani cebindeki bütün parasını adama uzatır. Adam mahcup bir şekilde parayı alıp teşekkür eder ve gider. Bir süre sonra aynı adam tekrar gelir. Yine sıkıntı içindedir. Hazreti Geylani o an yanında ne varsa ona verir. Adam birkaç gün sonra tekrar gelir. Bu kez Hazreti Geylani üzerinde taşıdığı cübbesini çıkarıp ona verir ve şöyle der: "Evladım, Allah'a güven. Sen istemeden o zaten rızkını verir. Ama unutma, darlıkta da bollukta da ona yönel." Adam gözleri dolu bir şekilde Hazreti Geylani'nin elini öper ve gider. Aradan uzun yıllar geçer. Bir gün Hazreti Geylani'nin yanına zengin bir tüccar gelir. Güzel giysiler içindedir. Heybetli ve vakur durur. Gözleri minnetle dolar ve der ki, "Efendim, beni tanıdınız mı? Yıllar önce aç ve yoksul olan adamım ben. Bana yaptığınız iyilik sayesinde toparlandım. Şimdi malım, mülküm var ve ihtiyaç sahiplerine yardım ediyorum. Sizin bereketinizle. Hazreti Geylani tebessüm eder ve şöyle der: "Evladım, veren biz değiliz. Veren Allah'tır. Senin rızkını O gönderdi. Biz sadece vesile olduk. Şimdi sen de başkalarına vesile ol." Adam başını eğerek gözyaşları içinde ayrılır ve ömrünü hayır işlerine adar. Veren el alan elden üstündür. Hadisi Şerif.